Tekrar selamlar Fatih Bey.
Selamlar Emre Bey.
Ee, dün motorlu taşıtlar vergisinden bahsettik. Aslında üzerine siz bir de yazı yazdınız.
Evet.
Aslında arka arkaya yeni vergiler de geldi.
Evet.
Ne olacak bu vergilerin hali Fatih Bey? Yani bu böyle devam edecek.
Edecek. Ee, hatırlarsan seçimden önce, dün de biraz değindim, seçimden önce e, kim kazanırsa ne olur diye bir e, öngörüde bulunmuştum. İki farklı yazı yazdım e, hatta bununla ilgili. E, ve kuvvetle muhtemel seçimi e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kazanacağını, yirmi iki Mayıs'ta galiba e, favori adayın e, Erdoğan olduğunu, Erdoğan kazanırsa Mehmet Şimşek'in kabul etmesi halinde dahi çok ağır vergi yükleriyle karşı karşıya geleceğimizi, sürpriz vergiler konacağını, ikinci konutlardan daha fazla, üçüncü konutlardan daha fazla vergi alacağını, değerli konut vergisini tekrar gündeme getirebileceklerini, farklı farklı yeni vergi türleriyle karşı karşıya kalacağımızı yazmıştım. Bunu söylemek için allame cihan olmaya, muazzam bir öngörüye sahip olmak gerekmiyor. Seçimden önce hatırlayacaksın, mevcut iktidar müthiş bir seçim ekonomisi uyguladı ve bol keseden herkese dağıttı. İşte erken emeklilikler, e, memura zam, ona zam, buna zam, işte oraya kredi, buraya. Yani bir bol bulamaç böyle bir dağıttılar. E, muhtemelen seçimi kazanamamaları halinde iktidara gelecek olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Kılıçdaroğlu'nu zorda bırakmak e, istiyorlardı. Çünkü kazanma ihtimali de büyük ihtimalle düşük görüyorlardı herhalde diye düşünüyorum. E, ama sonrasında işi kazanacakları yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlayınca e, büyük ihtimalle bundan pişman oldular. Ve şimdi e, Cumhuriyet Halk Partisi iktidarına karşı ya da muhalefetin iktidara gelmesine karşı hazırladıkları, hazırladıkları e, ne diyeyim ayı kapanına kendileri düşmüş vaziyetteler. Bunca yüksek maliyetli e, seçim dağıtımlarının sonuçta bir karşılığı olması gerekiyordu. Hani meşhur laf vardır işte, kışın yediğin hurmalar yazın tırmalar diye. E, şimdi hurmaları tırmalama zamanı. Bunu, bu son değildir, bu daha da gelir buna da. Çünkü niye dersen, şimdi bu gibi dönemlerde normal şartlarda bir kemer sıkma politikası uygulanır devlette. Yani evet, vatandaşa bir yük bindirilir ama bir yandan devlet de kendi üzerindeki e, gereksiz harcamaları, lüzumsuz harcamaları, lüks harcamaları ortadan kaldırır.
Peki kalkıyor mu şu an?
Ha şu an, şu anda o yok zaten. Şimdi mesele o. Şimdi vergiler artıyor. Türk vatandaşı gerçekten garip bir vatandaştır ve bu vergi artışlarını kızar, bilmem ne yapar falan filan ama sonunda bir şekilde kabullenir, e, öder. Gerçi bunlar biraz insafsızca olmuş. Yani baktığın zaman işte dün gece üç buçukta, yani deprem gibi. Yani İstanbul depremi üçte, e, şey depremi, Kahramanmaraş depremi dördü yirmi yedi geçe olmuştu galiba. Öbürü de üçü on geçeydi yanlış hatırlamıyorum. üçü yedi geçeydi. Bu da gece oldu aynen deprem gibi ve herkesi yatakta yakaladı. Yani milleti yatakta şey yaptılar, e, ne diyeyim, kazıkladılar. K D V yüzde sekizden ona bazı ürünlerdeki K D V, yüzde on sekizlik ürünlerdeki K D V yüzde yirmiye, yani iki puan. Ayrıca da bu yetmedi. Ayrıca bir yandan da bazı ürünlerin yüzde sekiz olan K D V'sini, yüzde sekizlik dilimde olan K D V'yi on sekiz dilimlik dilime çekip oradan da yirmi yaptılar. Yani hani şey gibi böyle yani kucaktan kucağa yani gezdiriyorlar şeyi e, milleti. Buna rağmen bak biliyoruz ki Türk halkı bu mırın kırın eder, varıldanır falan filan ama bunu idare eder. Niye? Çünkü zaten memleketin yarısı vergi kaçakçısıdır. Bak, kızma, bu böyle. Yani bak maaşı dışında Türkiye'de kimse vergi vermez. Bak doktorlara, doktor diyorsun veya kuyumculara bak veya işte başka başka esnafa bak. Abi vergi tabelası var diyorsun. Şimdi kimse asmıyor da. Lan bakarsın kapıda gıcır gıcır otomobil duruyor en pahalısından. Vergi tabelasına bakarsın asgari ücreti kadar vergi dönmüş. O yüzden Türkiye Cumhuriyeti Devleti de o yüzden bunu bildiği için vergiyi dolaylı alır yani. Kazanandan yakalayamadığı için onu harcarken yakalar. Harcamazsan vergi vermezsin de Türkiye'de. İşte bunlar da böyle harcarken milletten toparlayacaklar vergiyi. O yüzden millet de kaçakçı olduğu için büyük bölüm. Yani bizim gibi ücretliler hariç e, tarafı ağlaya zırlaya bunu ödeyecekler. Ama bu sefer bir, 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 bir farklılık var. Şimdi eskiden dediğim gibi devlet de bir yandan kendi masraflarını kısardı. Bu sefer masraf kısma yok. İktidarın şatafatı, iktidarın debdebesi, iktidarın harcamaları aynı şekilde sürüyor. Yani mesela ya şimdi biz millete bu kadar vergi koyduk. Bari bir elimizdeki uçaklardan da hepsini değil ama bir ikisini satalım. Tabii ki hepsini satmayacaklar elbette. Ama şimdi bir tane A üç yüz otuz dört yüz milyon dolar. Bir tane yedi yüz kırk yedi Amerika Başkanı'nın aynısından beş yüz milyon dolar. En azından görsel olarak dersin ki ya bak vatandaşa bu kadar yük bindiriyorum. Biz de biraz tasarruf edeceğiz. Konvoyumuzu bin araçtan beş yüz araca düşürelim falan. Hiç böyle bir şey yok. O taraf, hadi de ki itibardan tasarruf olmaz diye bir zırvalık var ya. Ülke zordayken Böyle bir masraf etmek zaten itibarsızlığı kendi başına getirir de. Hadi onu saymayalım. Diyelim ki hadi Cumhurbaşkanı bir kişi idare edelim. bin beş yüz iki bin koruma, işte yüz elli iki yüz otomobillik konvoylar falan. Diyelim ki hadi bir kişi ya, on kişi değil. Ama aynı şey alabildiğini her yerde sürüyor. Şimdi mesela seçimden önce yerli otomobil, TOGG'a falan geçmişlerdi. Tekrar da hop Mercedes'e döndüler. Seçim bitti, TOGG'lar da ortadan kayboldu. Herkes tekrar Mercedes'e binmeye başladı. Ya bari siz de bir, bir ufak bir kemer sıkıyormuş. Hani sıkmasanız bile hani ulan kandırın bizi ya. Deyin ki ulan salaklar sizi kandıracağız deyin. Kandırmaya çalışın bari. İşte o da yok. İşte bana K D V'ye geçir, harcı geçir. Ya işte zam yaptılar üç beş gün önce. Asgari ücret artışı ne? on bir bin küsur oldu.
Aynen.
Ne oldu abi?
Gitti.
Fazlasıyla gitti. Yani bu elle verdi, bu elden aldı götürdü, bir de cebine elini soktu, cepteki de götürdü. Şimdi el insaf. Peki sürpriz mi? Değil. Peki müstahak mıyız? Sonuna kadar. Yani sapına kadar müstahakız. Çünkü bunun olacağı belli zaten. Yani adam ne yapacağını göstermiş sana. İktidar tarafı sana ne yapacağını göstermiş, biliyorsun. Ya bunu görmedi. Ya hay Allah sürpriz oldu, şaşırdım. Hayır sürpriz değil abi. Yazmışız, söylemişiz. Yani sürpriz falan değil bu. Bu olacak olan buydu. Ve bak ben dünkü konuşmada dedim ki bu daha antre dedim. Hakikaten antre oldu, ortaya çıktı. Bak hala ana yemeğe geçmedik, söyleyeyim sana. Bu da ana yemek değil. Çünkü yetmez. Bu masraflara, bu harcamaya, bu savurganlığa yetmez. Ve bak daha neler var şimdi, bu vergileri niye topluyorlar? Şimdi kur arttı, yirmi altı lira oldu dolar. Şimdi bunu tutmaya çalışacaklar, tutacaklar, tutamayacaklar falan filan. Büyük ihtimalle sene sonu otuz olabilir. Bilmiyorum. Yani şimdi söyleyince kızıyorlar bize, o yüzden bir şey söylemeyin ama sene sonunda otuz olur diyenler var. otuz olunca ne olacak? Bunca proje var. Ne o? Kamu özel işbirliği dedikleri köy. Yap işlette böyle yeni bir havalı isim buldular. Şimdi köprü parası ne olacak abi? Oraların farkları nasıl olacak? Köprü parası olacak üç yüz lira iken beş yüz lira. Yani işte elli dolar hemen hemen şeyden geçiş. Ee, Osman Gazi. Yani hepsi öyle de Osman Gazi en bildiğimiz örnek olduğu için söylüyorum. E ne olacak abi şimdi? elli dolar çarpı otuz bin beş yüz lira köprü geçiş. Yapamayacaklar bin beş yüz lira. E farkını nerede ödeyecekler? Hazinede. Daha onlar gelecek. Daha onları ödeyeceğiz. Daha çok şey gelecek. Yani o yüzden kimse şaşırmasın ama net yüzde elli iki bunu istedi zaten. Yüzde elli iki bunu bile bile istedi. Onlar da O yüzde elli ikiyi almak için bunun zeminini hazırladılar. Dediğin gibi ayı kapanıydı. Hep beraber kendileri düştüler.
Fatih Bey, bununla ilgili yorumlardan e, gördüğüm şöyle bir şey de var. Bu şu anki ekonomik koşulları düzeltmek için gerekli olabilir.
Değil.
Öyle diyorlar. Yani olabilir ama buna rağmen başka yöntemi yok muydu diyorlar. Yani vatandaşın, yani vatandaş zor durumda, yine vatandaşın zor durumda kalacağı şekilde mi ekonomi düzeltmek gerekiyordu diye.
Şimdi söylüyorum işte yani bak, devlet tasarruf yapmazsa, devlet yanlış projeden vazgeçmezse, hala abuk sabuk bir de inşaatlar, müteahhitler, işte müthiş projeler falan filan diye bir takım palavralar atılırsa olacağı budur. Bak şimdi daha daha dur. Daha bak demin söylemeyi unuttum az önce. Bir tane daha başımıza bir bela var. K K M. K K M. Ne demek? Kur korumalı mevduat.
Evet.
Şimdi onun başındaki iki harf zaten durumu özetliyor. K, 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 K. Yani sıçtın. Şimdi burada otuz lira olursa dolar, o kur korumalı mevduatın farkını hazine ödeyecek, bankalar değil. Hazineden çıkacak parayı düşün, o kur korudaki mevduatın artışına paralel olarak. Daha bir de o var. Şimdi bugün Bloomberg e, yazmış. Demiş ki şey e, Mehmet Şimşek yabancı yatırımcılarla yaptığı görüşmede kur korumalı mevduatın büyük bir felaket olduğunu, büyük bir yanlışlık olduğunu, bundan en kısa sürede imkanlar ve koşullar ve mali durum el verince çıkmak gerektiğini söylemiş. Bunu Bloomberg yazdı. Bu arada Bloomberg deyince de şunu da hemen hatırlatayım. Şimdi iki tane Bloomberg var Türkiye'de. Bunlar böyle karışıyor. Bir tanesi Bloomberg H T. Ee, lisans altında yayın yapan televizyon kanalı. Bir de orijinal Amerikan Bloomberg'in, yani Michael Bloomberg'in sahibi olduğu bir tane ajans var. Bunu yazan ajans, televizyon değil bunu söylüyor. Ve yazdıkları hemen yalanlandı. Ee, Maliye Bakanlığı tarafından, Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından. Dedi ki Mehmet Şimşek'in böyle bir lafı yoktur. Bence vardır. Niye vardır? Çünkü Mehmet Şimşek böyle bir lafı edecek kadar ekonomi bilgisine sahiptir. Çünkü biraz ekonomiden anlayan herhangi birisi bizim başından beri yahu siz ne yapıyorsunuz dediğimiz şekliyle bu K K M'ye karşı çıkardı. Şimdi daha üstünde K K M var. Onun yükü var. Şimdi Mehmet Bey'in ben eminim ki bak Mehmet Bey çünkü kötü bir ekonomist değil, kötü bir bankacı değil, kötü bir ekonomi yöneticisi değil. K K M'nin nasıl bir facia olduğunu biliyordur ve büyük ihtimalle de bunu söylemiştir. Ama şimdi mecburen yalanlıyordur hükümet karşısında zor duruma düşmemek için. Ama akıllı her devlet yöneticisi, biraz kafası basan, biraz ekonomiden anlayan, biraz kendini ekonomistim e, diyen, biraz dalı ekonomi olan her yönetici bu K K M belasından Türkiye'yi hızlı bir şekilde kurtarmak ister. Bu K K M çıktığında biz dedik ki kardeşim bu yapıldı. yetmişlerde Türkiye D Ç M diye dövize çevrilebilir mevduat diye bir saçmalık yaptı. Bunu temizleyene kadar anası ağladı e, ülkenin diye. Ama dinlemediler, yaptılar. O çünkü AK Parti'nin icraat yöntemi belli. Günü kurtar, yarını Allah kerim. Günü kurtar, yarını Allah kerim. İşte yarın da öyle oluyor.
Ya aslında adına faiz dememek için.
Faiz vermek için işte böyle bir şey e, yaptılar ve faiz yükünü de doğrudan doğruya hazineye vergi veren yüklediler. Bu şu demekti. Bunu anlattık, hala da anlatıyoruz. Bu şu demekti. Dar gelirlinin, yani vergi mükellefi olan, yüksek oranda vergi ödeyen, vergi kaçırma şansı olmayan dar gelirlinin, sabit gelirlinin tasarrufları, tasarruf demeyeyim, e, vergilerini tasarruf sahibi olan yüksek gelirli kesimlere aktarmak için. Yani diyelim ki ben zenginim, sen fakirsin veya da ben fakirim, sen zenginsin, fark etmez. Fakirin parasını alıp zengine vergisiz biçimde vermenin yöntemiydi bu. Bunu ekonomik mucize diye yaptılar ama çok başarılılar. Niye çok başarılılar? Bunu fakir fukaraya iyi bir şeyde götürüyorlar. Bu da muazzam bir başarı. Bence zaten AK Parti'nin en temel başarısı da bu. Yani size aleyhinize olan bir şeyi lehinizemiş gibi satma başarısı.
Teşekkürler Fatih Bey. Zannediyorum zaten üzerine söylenecek başka bir şey kalmadı.
Vallahi aslında konuşacak çok şey var. Mesela şimdi, e, bugün beni şey aradı. E, Fenerbahçe'nin eski başkanı. Ona bak şimdi burada söylemeyeyim. E, yarın yazarım onu. Yani, yani şeyde, e, köşede yazarım. Yani, e, köşede okusunlar. Fatih Altaylı nokta com nokta tr'de okusunlar. E, ilginç şeyler söyledi. Ben onu eleştirdim e, dünkü yazımda. Dedim ki işte Aziz Bey, FETÖ ile ilgili söylediğiniz her şey doğru. Hala varlar. Hala iktidar tarafından kullanıyorlar. Evet, bir grubu tukaka ilan edildi ama bir grubu bedeli mukabilinde son derece konforlu bir şekilde hayat sürmeye devam ediyorlar. Devlet içinde varlar, kurumlarda varlar. Bu söylediğiniz yüzde yüz doğru. Ama dedim bir tek soruma cevap istiyorum dedim. Ee, siz bütün bunları bile bile nasıl oldu da o FETÖ'cü dediğiniz taifeyi kulübe üye yaptınız ve onlarla futbol oynadınız e, dedim. Arada ben ona cevap verdi ama şimdi onu anlatmayayım. E, köşede yazdım. E, orada okusunlar çünkü kızıyorlar ya köşede yazdığını burada anlatıyorsun falan diye. Bu sefer öyle yapmayacağım. E, sorunun cevabı e, orada. Arda Güler meselesiyle ilgili e, epey bir mail aldım. Niye, niye Arda Güler ilgili bir şey söylemiyorsun diye. Ya şimdi söylesek kabahat, söylemesek kabahat. Niye söylesek kabahat diye.
Spor konusu sizde biraz öyle Fatih Bey yani.
Evet öyle. Şimdi Fenerbahçeliler kızıyorlar. Fenerbahçe ilgili konuşmak sana mı kaldı diye. Galatasaraylılar kızıyorlar. Kardeşim sen ne biçim Galatasaraylısın diye. Çünkü ben hepsini eleştiriyorum. Galatasaray'ı eleştiriyorum. Fenerbahçe'de de, Beşiktaş'ı da, Trabzon'da. Çünkü bizim işimiz eleştirmek yani. O alkışlamak falan filan değil. Şimdi Arda Güler konusunda biraz öyle şimdi. Arda Güler'in Real Madrid'e gitmesini son derece doğru, kendisi açısından son derece doğru. Ayrıca da Türk futbolu açısından son derece doğru buluyorum. on yedi yaşında bir çocuk. Ya on yedi yaşında çocuğun Real Madrid maçına, bırak Real Madrid'e transfer maçına gitse mutlu olur kardeşim, maçına gitse. Sen istemez misin abi Real Madrid oynamak?
Tabii ki. Ya kim istemez?
Ya ben isterim abi.
Kim istemez?
Kim istemez ki? Şimdi aynen abi, dünyanın tartışmasız en büyük kulübü.
Ya futbolla ilgisi olan, seven herkes ister.
Dünyanın tartışmasız en başarılı kulübü. Müthiş bir kulüp abi. Müthiş bir kulüp. Şimdi diyorlar ki niye gitti? Baba bunu diyenlerin hangisi gitmezdi? Ya Ali Koç bile giderdi bence. Gel Real Madrid'de top oynayacağız dese. Vallahi giderdi. Bak çok acayip bir şey. Şimdi bak ben bunu söyleyecek kızıyorum ama şimdi bundan yıllar önce. Siz hatırlamazsınız. bin dokuz yüz seksenlerin başı ya da ortası. Ben de o zaman Cumhuriyet Gazetesi'nde spor yazıyorum. Ee, Rıdvan Dilmen. Rıdvan Dilmen Galatasaray'la anlaştı. Galatasaray Rıdvan Dilmen'i kaçırdı. O zaman Sarıyer'de oynuyordu. Rıdvan Dilmen Galatasaray'la anlaştı. Galatasaray formasıyla fotoğrafları çıktı medyada. O günde bizim ilk defa Türkiye'de bir halı saha açılmış. Dinarsu diye böyle şeyde e, Topkapı, Edirnekapı taraflarında bir tane Dinarsu sahası var. Orada da maç yapıyoruz. Ben Cumhuriyet Gazetesi'nin takımındayım. E, Rıdvan da karşı takımda oynuyor. Hangi takım? Hürriyet, Mürriyet falan galiba o zaman. Bir takımda oynuyor Rıdvan da. Ve Galatasaray Rıdvan. Ben de savunmadayım. Çünkü Rıdvan yanıma geliyor falan. Diyor ki bak sana hiç dokunmayacağım. Galatasaray'ı sakatlarısı, makatlarısı gırır geçiyorum Rıdvan'dan. Abi Rıdvan ertesi gün Fenerbahçe'ye gitti.
Keşke sakatlasaydım <laughs> dediniz.
Demedim tabii, der miyim ya? Bunlar pırlanta gibi çocuklar hepsi, o, e, futbolcular. Neyse Rıdvan Fenerbahçe'ye gitti. Tabii güldük güldük falan filan. Galatasaray çok kızdı. Ben o zaman Cumhuriyet Gazetesi Rıdvan'ı savunan bir yazı yazdım. Çünkü Rıdvan'a, şimdi rakamı sallıyor olabilirim, üstünden zaman geçti ama diyelim ki Rıdvan Galatasaray'dan bir milyon alacaktı. Fenerbahçe ona iki milyon verdi. Galatasaraylılar ağzına yeni söyler Rıdvan'a. Haysiyetsiz, şerefsiz, adi, satılık bir falan. Dedim ki arkadaşlar bunlar futbolcu. Bu çocuklar bu işi profesyonel olarak para için yapıyorlar. Bir kulüp aşkıyla yapmıyorlar.
Tabii ki.
Tuttuğu bir kulüp olabilir, tutmadığı bir kulüp olabilir. Hepsi olabilir. Ya bu çocuk bir milyon lira. Ulan dedim hepiniz yani bu küfredenlerin toplamı hayat boyu çalışsa o bir milyon lirayı kazanamazlar.
Aynen.
Abi çocuk ne yapsın? Yarın öbür gün belki bacağını kıracak, Allah göstermesin ve sakat kalacak.
Allah.
Siz mi bakacaksınız ona? O Rıdvan diye bir futbolcu hatırlıyor musun? İlk maçta bacağı kırılmış, bir daha gören olmadı. Abi bunlar profesyonel. Tabii ki kendi kariyeri için, kendi geliri için, kendi ailesi için en iyisinin ne olduğunu düşünüyorsa onu yapacak. Belki doğru yapacak, belki yanlış yapacak. Ama o anda ona inanmış yapacak. O yüzden Arda Güler'e kimse bir şey demesin. Arda Güler O müthiş yeteneğiyle ki inşallah bozmaz bu yeteneğini, inşallah üstüne koyarak devam eder. İnşallah biraz daha vücudunu falan filan da geliştirir çünkü o seviyede futbol oynamak için biraz daha güçlü olması gerekiyor. Elbette ki hani bir Ronaldo olsun, böyle bir İbrahimovic olsun, bir e, şey olsun, yani tokmak gibi olsun demiyoruz ama biraz inşallah bünyesini de geliştirir. Çünkü orada hakikaten çok sert e, o seviyede futbol. E, keşke gurur, gururumuz abiciğim, hepimiz gurur duyuyoruz bu çocukla.
Aynı şekilde yani.
Ve yani şöyle söyleyeyim işte, hatırlarsınız belki, yani okuduysanız hatırlarsınız. Ee, sezon başında Fenerbahçe Arda'yı oynatmazken ben şey yazdım ya. Ya verin Galatasaray kiralayın da biz oynatalım. Ama çocuk biraz top oynasın dedim. Neyse sonra e, İsa Bey onu oynatmaya başladı. E, birkaç maç oynattı ama ilginç de mesela Arda'yı, Tolunay Kafkas Arda'yı genç milli takıma almamış hiç mesela. Onu da yeni öğrendim ben.
Benim de haberim yok.
Ya ben de geçen gün bir yerde okudum. Allah Allah dedim, nasıl almadı? Bir garip de büyük ya. Ama şunu söyleyeyim, Arda'ya da helal olsun. Bence en doğru tercih yaptı. Gidebilecek en baba kulübe gitti. Dünyanın en iyi kulübüne gitti. Ee, hani ondan iyisi kim vardı? Hani ne bileyim belki United, Liverpool, United falan filan ama yani bunun üstüne bir takım yok yani Real Madrid'in gidebilecek en baba yere gitti. Helal hoş olsun.
Bize de gurur duymak düşer yani.
Aynen hepimize gurur duymak düşer. Abi. O kızanları, mızanları, Ali Koç'un kendisine söylediği lafları falan kabul etmek mümkün değil. Bu arada şey, e, konuştuğumuz gibi hafta sonu yarın şeylerden bahsedeceğiz değil mi?
Prolarda.
Pazar günü prolardan, prolardan, şunlardan, bunlardan biraz daha keyifli şeylerden bahsedeyim. Bayağı bir pro meraklısı varmış meğerse memlekette.
Ben de açıkçası bu kadar meraklısı olduğunu bilmiyordum.
E sen ne içiyorsun oğlum?
Ben, benimkiler biraz daha şey Fatih Bey.
<coughs> Evet, yarın, yarın da prolardan bahsedeyim. Yani ben kendi sevdiğim, eski sevdiğim proları da falan anlatayım biraz. İsteyen dinler. Hafta sonu için geyik olur.
Tamamdır Fatih Bey, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.